Selam herkese, ben Ezgi, kanalıma hoş geldiniz. Bunu söylemeyi özlemiştim. Yaklaşık neredeyse bir ay oldu yeni bir video yükleyemeyeli. Bunun sebebi ise videodan anlayacağınız üzere taşınmamızdı. Normalde taşınma sürecinde vloglarım diye düşünüyordum. Beklediğim gibi olmadı. Çok hızlı bir şekilde toparlanıp buraya taşınmamız gerekti. Ve gerçekten hem fiziki olarak yorucu hem e, duygusal olarak yorucu bir süreçti. Yavaş yavaş düzenimizi kuruyoruz burada da. Şimdi çok kısa bir şekilde size neden bu taşınma kararını almak zorunda kaldığımızdan bahsetmek istiyorum. İstanbul'da yaşayanlar hatırlayacaktır. Geçen yıl bu zamanlardaydı. Bir deprem yaşadık beş nokta sekiz şiddetinde ve benim yaşadığım yerleşim bölgesi kırk kırk beş yıllık binaların olduğu bir bölge. Haliyle doksan dokuz depremini de görmüş geçirmiş, büyük zararlara uğramış bölge. Ve bu beş nokta sekiz şiddetindeki deprem sonrasında da almış olduğu hasarlara yenileri eklendi. Zaten halihazırda doksan dokuz sonrası güçlendirmelerle, sıvalarla, boyalarla makyajlanmış bir şekilde ayakta duran binalardı bunlar. Büyük bir çoğunluğu, en azından eski olanlar. Bu deprem sonrasında da hasarlara yenileri eklenince bizden önce ilçedeki yetkili kişilere ulaştık ve binalarımızı kontrole gelmelerini istedik. Bu da uzun bir süreçti. Zaten tahmin ettiğiniz gibi bu işler çok kısa bir şekilde halledilmiyor maalesef. Başvuruda bulunduğumuzda birçok bina hasar aldığı için çok fazla sayıda başvuru olduğunu düşünüyorum. Yine de geldiler, ilgilendiler. Sağımızdaki bina için direkt mühürlendi. Boşaltma ve yıkım kararı çıktı. Sonra sol tarafımızdaki binaya yetkililer geldi. Aynı şekilde onlar için de olabildiğince erken bir şekilde boşaltmaları söylendi. Sonrasında yıkım kararı çıktı. Bizim binamız için ise hasarlı olmasına rağmen yıkım kararı çıkmadı. Ancak yetkililerden içimizi rahatlatacak bir sonuç da almadık. Depoda, kolonlarda, ana taşıyıcı kolonlarda çatlak olmasına rağmen orta hasarlı olduğu için ne oturun ne de oturmayın diyemeyiz gibi bir karar çıktı. Bu bizi daha çok endişelendirdi ve o sonuçtan sonra hiç rahat bir uyku çekemedik gerçekten. Çünkü en büyük korkumuz gece uyurken depreme yakalanmaktı. Korktuğumuz gibi bir şey başımıza gelmedi. Ama hala o apartmanda, hala eski apartmanında henüz taşınmayan, orada oturmaya devam eden az sayıda olsa da insanlar var. Ve şu an taşınmış olsak bile ben o insanlar için, hasarlı binalarda oturmak zorunda kalan, zorunda olan, buna devam eden insanlar için endişeleniyorum. Önce sağ tarafımızdaki bina yıkıldı ve yıkılırken aramızdaki mesafemiz o kadar az ki sanki bizim binayı yıkıyorlarmış gibi sallanıyorduk sürekli. Yıkım başladığında evde duramıyorduk, ya bir yerlere gidiyorduk ya dışarıda duruyorduk o yıkım süreci boyunca. Gerçekten çok zorlu bir süreçti. O bina yıkıldıktan sonra bu sefer sol tarafımızdaki binayı yıkmaya başladılar. Yine aynı şekilde inanılmaz sallanıyorduk. Her yıkıma başlandığında sanki deprem yaşıyor gibiydik evde. İşin uzmanı değilim ama eminim ki o kadar sallanmayla bizim kolonlarımız daha da hasar almış olabilir. Bunu düşünmek bile çok korkutucuydu. O binanın yıkımı bittikten sonra Bu sefer korona vakaları Türkiye'de görülmeye başladı. Şu an Mart ve ondan sonraki sürece bakıyorum da o dönemleri olabildiğince güçlü atlatabilmişim aslında. Evet, eve kapanıp yemek yediğim, o kilo aldığım, hareketsiz olduğum dönem ilk videomda daha bahsetmiştim size. Bunların hepsinin bahane demek istemiyorum ama geçerli sebepleri varmış ve ben bir şekilde kendimi belki de yemekle ya da o an ne yapıyorsam, hiçbir şey yapmıyorsam da o şekilde rahatlatmaya çalışıyordum belki de. Çünkü dışarıda korona vakaları görüldüğü için dışarısı güvenli değildi. Evimiz hasarlı olduğu için evde güvende değildik. Zor bir psikolojik süreçten geçiyordum aslında. Ben, ailem ve benimle birlikte aynı şartlarda yaşayan insanlar olarak. Çok şükür ki yaz mevsimi yaklaştığında ve il dışına çıkma yasağı kaldırıldığında ailem yazlığımıza gitti. Çünkü orası oldukça izole bir bölge. Ben YouTube'a Haziran ayında başladım ve başlamışken birkaç video çekip hiç değilse öyle yanınıza geleceğim demiştim. Temmuz başında onların yanına yazlığa gittim. Bana sunulan bu imkanlar için şükrediyorum. Çünkü evet, zorlu bir süreçten geçtim ama yaz boyunca o sürecin bende yaratmış olduğu psikolojik tahribatı bir şekilde onarmaya çalıştım yaz boyunca ve iyi de oldu. Beslenmeme dikkat ettim, sporumu yaptım vesaire vesaire. Videolarımı izlediyseniz o süreçleri biliyorsunuz. Sonra Eylül ayına geldiğimizde İstanbul'a döndüm. Ben ailemden biraz erken döndüm. Yaklaşık iki ay boyunca biz her gün bir sürü ilana bakıyorduk. En büyük önceliğimiz deprem sonrası doksan dokuz depremini görmemiş bir binaya gitmekti. Şartlarımıza en uygun olan yer burasıydı, şu an taşınmış olduğumuz evdi. Bunu bulduğumuzda da çok hızlı bir şekilde işte tuttuk, kontratlar yapıldı ve bir Kasım'da buraya yerleşmiş olduk. Eski odamla kıyaslayınca evet oldukça küçük bir oda ama hiç sorun değil, hiç problem değil. Çünkü sonunda burada uyurken daha güvende hissediyorum ve önemli olan, şu an tek önemli olan şey bu. Ve diğer sorun da çok fazla gün ışığı almaması. Ama bu da çözülemeyecek bir şey değil. Ben bir ışık alıp sanırım bu sorunu çözeceğim. Ben ailem için, kendim için şu an daha güvende hissediyorum. Ama beklenilen İstanbul depremi yaşandığında, ne zaman olacağını bilemiyoruz ama bütün uzmanların söylediği gibi İstanbul için yedi buçuk şiddetinde, yedi yedi buçuk şiddetinde bir deprem bekleniliyor. O deprem yaşandığında burada güvende olup olmayacağımızı bilemem ama hiç değilse işte burası yedi sekiz yıllık bir bina. Bir de bilime dayanmayan ama bana güven veren bir şey var ki e, mülk sahibi de burada yaşıyor. E, herhalde kendin oturacağın binayı yaptırırken de malzemeden çalmamışlardır diye düşünüyorum. Onun verdiği bir güven var. Eski binamızda hala oturmaya devam edenler var. Yavaş yavaş herkes taşınıyor ama dilerim ki Yıllarca, yirmi üç yıldır komşuluk yaptığımız o insanların hiçbirine ya da hasarlı binalarda oturmak durumunda olan, şu anda olan hiçbir insana zarar gelmeden en kısa sürede herkes daha güvende olabileceği yerlere taşınıp orada yaşamlarına devam ederler. Dilerim bu süreç için ihtiyacı olan herkese zamanında ihtiyacı olan destek ulaşır. Çünkü yıllar yıllar önce dişinden tırnağından artarak birikim sahibi olmuş insanlar o birikimleriyle aldıkları evlerden taşınmak durumundalar şu anda. Ve kolay bir şey değil. Şu an daha güvende olsak da kendi isteğimizle değil, çıkmak zorunda olduğumuz için o evimizden çıktığım için biraz içim buruk. Umarım yanlış anlaşılmaz bu sözlerim. Ben ne istiyorsun, güvendesin artık falan diye ama e, orada doğmadım ama orada büyüdüm. Bütün mutluluklarım, sevinçlerim e, hepsi anılarımda ama yıkılınca bir duygusal olarak beklemediğim kadar zor bir şey olacak benim için. Eğer yıkım kararı çıkarsa onun kararını bekliyoruz. Yetkililere tekrar başvuruldu. Kasım ayında çıkacak bir karar olacak dendi. Bunu bekliyoruz. Eğer yıkım kararı verilirse belki son bir vedalaşmak için orada da bir video çekebilirim ya da en azından birkaç fotoğraf tekrar çekip ayıracağım kendime. Bütün eşyalarımı getirmedim. O da belki biraz daha tamamen vedalaşmadığım için orayla, evimizle biraz eşya bırakmak istedim. Tabii yıkım kararı çıkarsa onları da getirmek durumundayız. Bu kadar zor olacağını düşünmemiştim ama çok eski ve komşuluğun hala devam ettiği bir binada büyüdüğüm için hem evimizden hem oradaki sevdiğimiz insanlardan ne kadar süreyle olacak bilmiyorum. Bir süre ayrı kalacak olmak zor bir süreçmiş. Umarım binamız yıkılıp yeniden yapıldığında tekrar bir araya gelebiliriz o insanlarla. Ne kadar süreceğini bilmiyorum ama burada yaşadığım süre boyunca burayı odam olarak artık kabul etmem gerekiyor. Bunun için birkaç ufak tefek aksesuarla dekore etmek istiyorum. Odam haline getirmek istiyorum burayı tamamen. Oda küçük olduğu için çok fazla eşyayla doldurmak istemiyorum ama küçük alanlarda yapılabilecek ufak değişiklikler yapmak istiyorum. Belki bunu içeren bir videoda önümüzdeki haftalarda sizinle birlikte olabilir. Dilerim yetkililer bir an önce yapması gerekenleri yaparlar. Yeni bir felaket yaşanmadan, o beklenen İstanbul depremi gelmeden gerekli önlemler umarım alınır. Benim ve ailemin geçtiği süreçten şu an geçenler varsa onlara kolaylıklar diliyorum. Düzen değiştirmek, düzen değiştirmek zorunda kalmak gerçekten zor. Çok pozitif ve yüksek enerjili bir video olmadığının farkındayım ama bunları da konuşmaya ihtiyacım vardı. O yüzden sizlerle paylaştım. Umuyorum eski düzenine dönüp daha sıklıkla videolar yüklemeye devam edeceğim burada. Bundan sonraki video alanımız burası. Daha yüksek enerjili, daha e, güzel şeylerden bahsedeceğim videolarla karşınızda olmaya çalışacağım. Gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup oradaki zile tıklayabilirsiniz. Beğendiyseniz de beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.